Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, iki renkli, yapılışı hem çok kolay hem de çok şık bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza geçelim. Modelim için öncelikle ön hazırlık olarak birkaç sıradan oluşan düz ve ters bir lastik hazırladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Ana rengimi beyaz seçmiştim ve tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Bir defa arttırma yapıyorum ve buradan sayarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düz ördüm. Bir kenar ilmeği aldım. Bir ilmek düz, bir defa artırma yaptım. Buradan iki, dört, altı, yedi ilmek düz ördüm. Bir defa tekrar artırma yapıyorum. Arada bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir tane artırma yaptım ve buradan tekrar ilmeklerimi sayarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Bir defa artırma yapıyorum. Aradan bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir tane daha artırma yaptım ve buradan ilmeklerimi tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek tekrar düz olarak ördüm. iki, dört, altı, yedi. Şimdi kenarda iki ilmeğim kaldı. Bir defa artırma yapıyorum. Kalan ilmeğimin bir tanesini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ben ters örüyorum. Siz düz olarak da örebilirsiniz. Burada son kalan ilmeğimi de ters ördüm ve modelimin ilk sırasını tamamlamış oldum. Şimdi modelin ikinci sırasındayım. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzden bu sırada bir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar her ilmeği ters örüyoruz. Ön yüzden arttırma yaptığımız ilmeği de ters olarak örüp sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örgü yapıp tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra ters ördük. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz örüyorum. Ön yüzden bir tane artırma yapmıştık. Tekrar üçüncü ilmeği de bir defa düz örüyorum. Ve bir tane artırma yapıyorum. üç ilmek düz ördük. Bir tane artırma yaptım. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Bir önceki arttırmaya gelene kadar ördük. Tekrar bir tane artırma yapıyorum. Buradan bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar artırma yaptım. İlmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artırmaya gelene kadar yedi ilmeği düz ördük. Bir defa arttırma yapıyorum. Aradan bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir defa arttırma yaptım. Tekrar kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi kenardaki arttırmaya geldik. Ve burada da tekrar bir artırma yapıyorum. Kalan üç ilmeğimi örüyorum. iki düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm ve burada da sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Renkli ipimizle devam edeceğiz burada. Öncelikle hem beyaz hem pembe ipimle devam edeceğim. Önceden buraya hazırladım ipimi. Şimdi beyaz ipimi tekrar alıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzden kenar ilmeğinden sonra bir, iki, artırma yaptığım ilmeğimi de örüyorum. üç. Kenarda dört ilmeğimi beyaz ipimle örmüş oldum. İpimi şöyle arkaya alıyorum. Bağlamış olduğum pembe ipimi öne doğru aldım. Ve buradan şöyle beyaz ipimi bırakayım. Çapraz şekilde pembe ipimle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Renkli ipimizle arka yüzden başlıyoruz. Artırmaya gelene kadar yedi ilmek ters olarak ördüm. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Arada bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Tekrar bırakıyorum. Şöyle alttan pembe ipimi alıyorum. yedi ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bıraktım. Beyaz ipimi aldım. Renkli ipimizle iki sıra örüyoruz. Tekrar artırmaya gelene kadar renkli ipimle ördüm. Beyaz ipimle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bırakıyorum. Pembe ipimi aldım. Tekrar yedi ilmek ters. üç, dört, beş, altı ve yedi. Kenarda dört ilmeğim kaldı. Beyaz ipimi tekrar alıyorum. Artırmaya gelene kadar ördük. Arttırma yaptığım ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet, arka yüzden de sıramı tamamlamış oldum. Modelin ön yüzüne geldim ve beşinci sırasındayım. Tekrar kenarda beyaz ipimle devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek, toplamda dört ilmeğimiz oldu. Beyaz olarak ördüm. Şimdi burada pembe ipimi alıyorum. Şöyle arkadan bir çapraz yapıyorum ki arası açılmasın. Öne doğru aldım ipimi ve bu pembe ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Fakat şişime ipimi iki defa doluyorum. İpimi şişime iki defa doladım. Ters olarak ördüm. yedi ilmek çift dolayıp ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ön yüzden ilmeklerimizi çift doladık ve ters ördük. Şimdi burada tekrar pembe ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım ve beş ilmek aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar pembe ipimi alıyorum. Beyaz ipimi şöyle arkaya aldım ve buradaki ilmekleri de ters olarak örüyorum. yedi ilmek çift doluyoruz, ters örüyoruz. Şimdi aynı şekilde burada da beş ilmeğimiz düz, arada pembe ilmeğimiz var. Çift dolayıp ters örüyoruz ve kenar ilmeklerimizi de düz olarak örelim ve sıramızı tamamlayalım. Evet, beşinci sıramızda ön yüzden tamamladık. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Tekrar kenarda beyaz ipimle devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. Beyaz renkli ipimle örüyorum. Bu sırada artık pembe ipimizi kullanmıyoruz. Hep beyaz ipimle devam ediyorum. Şunu şu şekilde çapraz yapalım. Şimdi burada yedi tane ilmeğim var benim. iki, dört, altı, yedi. Birinci ilmeği açıyorum. Beyaz ipimle ters örüyorum. İpi tekrar arkaya alıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş ilmeği açtım. Bir tane pembe ilmeğim sonda kaldı. Şimdi tekrar bu açtığım beş ilmeği sol şişime aldım ve beş ilmeği birden ters olarak örüp bırakıyorum. Baştaki ve sondaki pembe ilmekleri ters örüyoruz. Şimdi buradaki ilmeği de ters örüp açıyorum. Bakın böyle bir görüntü çıktı. Şimdi tekrar devam ediyoruz buradan. bir, iki, üç, dört, beş ilmek, tekrar aradaki ilmeklerimi ördüm. Pembe ilmeklere geldiğim zaman yedi tane ilmeğim vardı. Baştaki ilmeği ters örüyorum ve açtım. İpimi kendimden tarafa aldım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş ilmeği açıyorum. Açtığım bu ilmekleri sol şişime aldım. İlmeklerin hepsini birlikte ters örüyorum, bırakıyorum. Son kalan yedinci ilmeği de Ters ördüm ve bıraktım. Aradaki beş ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrar pembe ilmeklere geldiğim zaman yedi ilmeğin birincisini ters ördüm, açtım. İpimi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği açtıktan sonra sol şişimi alıyorum. Bu açtığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Sonda kalan ilmeğimi de ters örüyorum ve açtım. Kenarda kalan dört ilmeğim var. Kalan ilmeklerimi de ters örgü yapıyorum ve ilk modelimizi altı sıra şeklinde tamamlamış olduk. Şöyle modelimizin ön yüzüne gelelim. Hemen bakın bu şekilde çok güzel bir görüntü çıktı ortaya. Bunun devamında da tekrar birinci sıranın tekrarını yaparak devam ediyoruz. İlk sırayı tekrar hep birlikte yapalım. Ee, devamında bir önceki sıralara bakarak yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmeği düz ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz örüyorum. Bu ikinci modelimizin birinci sırası. Bir tane artırma yapıyorum. Aradan bir ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir tane artırma yapıyorum ve yedi ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beyazın tam ortasına geldik. Bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar artırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Bir defa artırma yaptım. Bir düz kenar ilmeğimi de ters ördüm. İkinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve altı sıra şeklinde ilk modelde yaptığımız gibi örgümüzü tekrar edip devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Oldukça kolay, çok da şık bir model oldu. Özellikle kız çocukları için yapılabilecek güzel bir örgü modeli.
Ben pembe ve beyaz olarak hazırladım. Elinizde kalan parça ipleriniz varsa bu pembe yerleri rengarenk de yapabilirsiniz. Yelek ve hırkalarda kullanabileceğiniz ajurlu güzel bir örgü modeli. Şöyle hemen örgümün arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.